Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello everyone and welcome to Emirates Stadium.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor.
Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinleri Gullit! İki mükemmel tekrar denedi. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. İşte karşı hücum için fırsat. Sola doğru bir top. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Pasını verdi. Karşı atak başladı. Güzel okudu.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Foden. İleri pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve şut geliyor. Muhteşem. Muhteşem bir efor.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Sağa doğru. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı. Pedro Porro birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Can sıkıcı bir durum. Messi. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Bitirebilecek mi?
İşini garantiye almayı tercih etti.
İşini güvenceye almak istiyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Vuruyor. Çok iyi bir deneme değil.
Evet, özel hareketlerinden birini denedi diyebiliriz sanırım.
Yine ortaya doğru. Pedro Porro güzel yakalıyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Gullit. Rummenigge. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Karşı atak şansı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Gullit. Son vuruş. Gol!
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Ve müdahale geldi. Gullit. Gol şansı. Çok az farkla.
Nasıl desem daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Haaland. Gullit. Pedro Porro. Topu bekletmeden geri aldılar. Bellingham. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Sola oynadı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kaleyi deneyecek. Ve top kontrolden çıkıyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Casemiro. Geçit vermiyorlar. Heung-min Son. Gullit. Hakem köşe vuruşu diyor.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ani bir kontratak şansı. Bitirmek istiyor.
There will be one minute added time.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Pas isabetsiz. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Galatasaray iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
Substitutions taking place.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Güzel okudu. Savio topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Çok yerinde bir müdahale oldu. İleriyi gördü. Rummenigge. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Tehlikeli bir pas. Haaland. Savio. Bayrak yok. Ve şut! Ve top sahipsiz kaldı. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Aradan bir pas. Savio ilerleyecek bir yol buldu. Önemli bir müdahale. Messi golünü attı, devamını arıyor. Gravenberch. Bellingham. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Kontratağa başlatabilecek mi? İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Haaland. Haaland! Ve top boşta kalıyor. Fırsatı değerlendirme iyi vurdu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İlginç bir top geldi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
The attendance for this match was sixty thousand eight hundred and ten.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Foden. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Yola devam. Güzel sıçradı. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Substitution for Galatasaray, number twenty-three, Son Heung-min.
Takımın ilk değişikliği.
Number ten, Messi. Number eleven, Karl-Heinz Rummenigge. Coming on the field, number twenty-one, Chiesa.
Salah. Gullit. Salah. Şut deneyecek.
Number twenty, Mohamed Salah.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Number nine, Erling Haaland.
Çok güzel.
Ve şut geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Nuno Mendes. Bindirmeye iyi yetişti. Savio. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Kontratak fırsatı. Gullit. Chiesa. Chiesa. Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor. Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
Oh, her hafta böyle olsa keşke. Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Substitution for Galatasaray, number twenty-six, Davis.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Coming on the field is number six, Gilberto Silva.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Substitution.
İshak. Şut şansı. Muhteşem kurtardı.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Çok yükseklerden bir kafa.
Belli ki risk alacak havada değil.
Ve müdahale etmeyi başardı. Haaland. Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Tempo yükseltebilirler. Geçmeyi başardı. Şahane bir müdahale. Galatasaray kontratak yapabilir. Koşan arkadaşına doğru hareketli birini bulmaya çalışıyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Taç kullanılacak. Sola yolluyor. Chiesa ilerlemenin yolunu buldu. Şansını deneyecek. Ve top ortada. Top out'a çıkıyor.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Vites yükseltiyor. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Rijkaard uzaklaştırmayı deniyor. Foden! Direkten döndü. Ve gol! Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Casemiro, Foden.
There will be three minutes added time.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Ve müdahale geldi. Ve pasa müdahale geldi. Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Rice. Saelemaekers. Şut çekiyor. Top boşta. Arkası gelecek mi? Buraya kadar maç bitti. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.